Yani babam geçen üç yıl kadar önce bağırsak kanseri oldu. Saniyeler içinde çok hasta kurtarıyoruz. Kalbi duruyor hastanın ve bir asistan arkadaşımız hemen yatağın üstüne atlıyor. Asansörde dar bir yer. Verdiğimiz maksimum desteğe rağmen hastanın kalbi durdu. Babam iyi ki oğlum doktor olmuşsun, işte senin sayende yaşıyoruz gibi. Yoğun bakımcı olduğum hani sevindiğim anlardan biridir. O zaman olacak o kadar vardı işte annem babam kardeşim gülerlerdi. Ben odada ders çalışırdım. Nasıl merak ederdim <laughs> acaba ne oluyor, neye gülüyorlar ben de çıksam diye ama
Hocam, bir hastayı saniyeler içerisinde kurtardığınız bir olay oldu mu?
bana ilk aklıma gelen iki olay. Saniyeler içinde çok hasta kurtarıyoruz. İşte kalp masajına başlıyoruz veya hastada ritim bozukluğu oluyor, kardiyoversiyon yapıyoruz. Onu da söyleyeyim yeri gelmişken filmlerde vardır. Hemen kalbi duran hastaya giderler, şok cihazıyla şoklarlar. Öyle bir durum yok. Hastanın kalbi durdu ve düz çiziyorsa şoklamanın bir faydası yoktur. Biz şoklamayı, şoklanabilir ritim dediğimiz işte E K G'de, kalp grafiğinde kalbin elektriksel aktivitesinin çok yoğun olduğu zamanlarda yaparız. Yani her kalbi durana hemen şoklama endikasyonu yoktur. Böyle dönen çok hastam oldu ama daha çok böyle aklıma gelen siz sorduğunuzda iki tane genç vakam olmuştu. Birincisi bir on sekiz yaşında gençti, işe başlıyor. Edirne'de bir beş kilometre mesafede çalıştığı yer ve yürüyerek gidip geliyor. İşte spor olsun diye biraz da kilolu. Gidip gelirken kasları hasar görüyor. Meğerse doğuştan bir kas hastalığı varmış ve kasların çok yorduğu için kaslar harabiyete uğramış ve kaslar harabiyete uğradığında kana bazı maddeler salarlar. Onlar böbreği tıkamış ve böbrek yetersizliği gelişmiş. Böbrek hastalıkları bölümüne serviste yatıyor. Sonra böbrek çalışmadığı için akciğerde sıvı birikiyor. Sıvı birikince hasta nefes alamaz konuma geldiğinde hastayı entübe ediyorlar. Yani solunum tüpü takıp hastaya yardımcı solunum desteği başlıyorlar. Ve yoğun bakımda çok şükür yerimiz var. Her zaman olmuyor. Yoğun bakımlar genelde dolu olur. Boş olduğu nadir zamanlar oluyor. Boştu ve hastayı hemen aşağı indirin dedik. İki asistanımız tam asansörde hastayı indirirken kalbi duruyor hastanın ve bir asistan arkadaşımız hemen yatağın üstüne atlıyor. Asansörde dar bir yer. Yatağın üstünde hastaya göğüs kafesine işte kompresyon yani kalp masajına başlıyorlar. Yatağa alıyoruz. Tansiyonu çok düşük, bilinç zaten yok ve kalp masajı devam ediyor bu arada. Biz hemen kasıktan bir diyaliz kateteri taktık. Çünkü bu olay şeye bağlı. İşte böbreğin atamadığı toksik maddelerin beyni, kalbi, akciğeri yormasından kaynaklanan bir koma tablosu, kalp durması olayı. Hemen taktık. Diyaliz cihazı dönmeye başladı. Yavaş diyaliz cihazı dediğimiz bir cihazımız var. Dönmeye başladı ve hasta yarım saat içerisinde tansiyonu toparladı. Bilinci açılmaya başladı ve üç gün sonra hastayı solunum cihazından ayırdık. Bir hafta sonra da taburcu ettik. Yoğun bakımcı olduğum hani sevindiğim anlardan biridir. Yani hiç tansiyon olmayan birine diyalize bağlıyorsunuz ve diyaliz cihazını döndürüyorsunuz. Kalp masajıyla hayatta tutuyorsunuz.
Kalp masajının etkin yapılıyor. Asistanın işte yatağın üstüne çıkması, çok etkin basması. Beyin dört dakika kansız kalırsa hasta hayatta kalsa bile maalesef geri dönüşümsüz bitkisel hayatta kalıyor ve beş on yıl bitkisel hayatta evde bakım hastası şeklinde yaşıyor. Ama erken basılır, erken müdahale edilirse hasta kalbi durduğunda biri tanıklı hemen kalp masajına başlamak çok önemli. Bastı, beyin kansız kalmadığı için komadan çıktığında normal hayatlarına devam edebiliyorlar. Yine domuz gribi vakası vardı. Yine genç bir vaka, onu hiç unutmuyorum. O da çok beni sevindiren bir vakaydı. Hasta yattı. Yine böbrek yetmezliği vardı. Onda psikotik bir hastalık vardı. Kullandığı antipsikotik ilaçlar vardı. Onların yan etkilerinden dolayı böbrek etkilenmişti. Yatırdık. E, komadaydı. Sonra çok şiddetli bir akciğer enfeksiyonu oldu. Ve verdiğimiz e, solunum destek tedavileri işe yaramadı. Hastayı entübe ettik ve solunum mekanik ventilatör deriz biz. Solunum pompası. Mekanik olarak hastayı solutur. Verdiğimiz maksimum desteğe rağmen hastanın kalbi durdu. Kandaki kirli kan dediğimiz. Biz oksijen alırız, vücutta kullanılır ve karbondioksit olarak kirli gaz dışarıya atılır. Ama bu hastanın karbondioksiti, kirli kan düzeyi çok yüksekti. Solunum cihazında olmasına rağmen ona özel bir cihaz, akciğer diyaliz dediğimiz bir cihaz taktık. Bu arada şey düşünün, hastaya kalp masajı yapılıyor. Bir yandan da siz diğer cihazı takıyorsunuz. Ve onu taktık. Daha sonra hastanın karbondioksitleri bir iki saat içerisinde düştü ve hasta komadan çıktı ve bir hafta on gün içerisinde onu da yürüyerek servise vermiştik. Yoğun bakımcılığın en güzel tarafı bu. Hani elinizde eğer imkan varsa, şimdi Türkiye'de yoğun bakımlar çok gelişti. İleri tetkik ve ileri cihaz e, ulaşabiliyorsanız e, çok çaresiz görülebilecek hastalar eskiden şu anda çok e, iyi bir tabloda, sekelsiz bir şekilde normal işte daha önceki gibi hayatına devam ediyorlar çok şükür.
Ailenizin yaptığınız işe yaklaşımı nasıl oldu? Yani yoğun bakımdan bahsediyorum.
Yani babam geçen üç yıl kadar önce bağırsak kanseri oldu. Bir şok tablosuna girdi. Hani acil şartlarda hastaneye yatırdık. Bir an önce ateş çıktı, işte ateşine yönelik antibiyotiklerini başladık. Hekim arkadaşlar, arkadaşlarımız geldiler, ameliyatını yaptılar. Kemoterapilerini aldı, ışın gerekmedi. Sonra çıkarken işte kemoterapiler bitti. Babam iyi ki oğlum doktor olmuşsun, işte senin sayende yaşıyoruz gibi. Ailem çok mutlu, hani mesleği seçtiğim için, yoğun bakımcı olduğum için hoş bir anım var. Hoş değil aslında, benim için üzücü. Bir gün bir devlet hastanesinde başhekimim, bir personelimiz var, sağlık memurumuz. Hocam dedi, benim oğlum ortaokulu bitirdi, ben sanayiye gideceğim, çalışacağım diyor. Liseye devam etmeyeceğim diyor. Bir konuşsanız, işte bir ikna etseniz, siz işte çalışkansınız, işte şey sevdiğimiz bir insansınız. Valla dedim konuşayım. O zaman da iki bin onlu yıllarda hekimlerin nispeten daha iyi, kazançlarının iyi olduğu, yaşam Yani daha rahat yaşayabildiğimiz, maaşımızın nispeten daha iyi olduğu dönemde. Çocuk geldi, konuştuk, işte dedim baban hani bu kadar okuyabilmiş, işte çalıştığı işte ne kadar mutlu görüyorsun. İşte ben yurt dışında toplantılar, kongreler oluyor, gidebiliyorum. İşte ilaç firmaları o zaman gelirleri iyiydi. Daha çok hekimleri destekleyebiliyorlardı. Bilimsel toplantılarda oraya gidebiliyorduk. İşte onlara örnek gösterdim. Gidebildiğimiz ortamlar, işte yaşam kalitemiz daha iyi, şöyledir, böyledir dedik. Çocuğu bir şekilde <laughs> kandırdım. Sonra üniversiteyi kazandı. Ama üniversite bittiğinde iki üç yıl önce işte beni aradılar. İşte bizim oğlan üniversiteyi bitirdi hocam, bir iş bulsak, ama maalesef benim bir katkım olmadı. Bir de tıpta hani çok network'ünüz olmuyor. Hani hep hastane ortamındasınız. Hani iş adamlarıyla çok bir bağlantınız yok. E çocuk en sonunda bekçilik sınavlarına girdi, bekçi oldu ama lisede sanayiye gitmiş olsaydı şimdi hani yaşam standardı çok daha yüksek olabilirdi. Hani ülkemizde maalesef üç gün sonrasını, yani uzun vadeli plan yapamıyoruz. E, o yüzden hakikaten seviyorsanız çok çalışmayı, sabaha kadar ben ders çalışırdım yani sabah namazında yatardım, öğlene kadar uyurdum, öğlenden akşama kadar dershaneye giderdim. O zaman olacak o kadar vardı işte, annem babam kardeşim gülerlerdi, ben odada ders çalışırdım. Nasıl merak ederdim <laughs> acaba ne oluyor, neye gülüyorlar ben de çıksam diye, ama düşünün nasıl bir hırs yani, kazanacaksınız, yaşam standardınız iyi olacak, hani bir yıl sıkacaksınız kendinizi, iki yıl, üç yıl sıkacaksınız ders çalışarak ama sonra yaşam kaliteniz iyi olacak. Ama maalesef artık günümüzde öyle bir şey yok. O yüzden gençlere tavsiyem, hani <laughs> konumuz şeyden girdik, ölümden girdik ama gençlere de bir tavsiye, sevdikleri işi yapsınlar ve erken dönemde başlasınlar. Daha lise çağından, üniversite okurken neyi seviyorlarsa o alanda kendini geliştirsinler.